Algolik serisine hoş geldiniz. Bir türlü olmuyor değil mi? Yok, yok. Bu kar faktörü var ya, 2'nin üstüne bir türlü çıkmıyor. Niyeti de yok. Of ya, kesin ben beceremiyorum diyorsunuzdur. Ama biraz öyle, biraz öyle değil. Sabır burada en önemli faktör. Sabırla eksiklerinizi görmeniz gerekir. Peki, algonuzu tanıdınız mı? Evet. Evet, işte kar faktörü dediğin bu olsa gerek ki of tamam abi oldu bu iş, kar faktörü ile ben uçarım dediğiniz an başlar. Ama o kar faktörü var ya, sizi sulu götürüp susuz getirir. Yok hemen inanmayın ona. Unutmayın, onsuz da olmaz. Size hayaller kurdurur, kendinizi bir anda yatta hissedersiniz. Ya da kendinize bir tane Lambo aldığınızı düşünür, hayal eder, hayal kurarsınız. Sizi siz olmaktan çıkartır o kar faktörü. Hele bazı kar faktörleri vardır ki aman Allah'ım kendimi durduramıyorum dersiniz. Tamam, bitti olay. Peki öyle mi? Ne yazık ki hayır. Ne onunla ne de onunla onsuz olmuyor. O yüzden kar faktörsüz kalma ama çok da güvenme ona. Ah sen var ya sen. Nelere kadirsin kar faktörü, nelere. Aman diyeyim. Unutmayın, gelecek algoritmik trade'de bir daha ötesi gelecek yapay öğrenme ile algoritmik trade'de. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.